2000 ila 2009 S, sigortalıya 3600-5000 günle erken emeklilik. Kademeli yaş, 45 ila 48-50-55 indirimi geldi. Yeni EYT kadrosu torbada. Staj, çıraklık, Bağkur affı. 48, 49, 50, 54,55 ve 56 yaşında erken emeklilik müjdesi için kollar sıvandı. Erken emekli olmanın bazı yolları mevcut. Bu yollar çeşitli ek işlemlerle olabilirken her çalışana uymayabilir. Emeklilik sisteminde emeklilik yaşı ve erken emeklilik hakları kişinin çalışma bilgilerine göre belirleniyor. Ancak SGK tarafından vergi indirimiyle erken emeklilik müjdesi bulunuyor. Ayrıca gündemde 2000 sonrası sigortalılar için kademeli yaş indirimi de yer aldı. Peki, kimler erken emekli olabilecek? İşte tüm merak edilenler haberimizde. Az primle erken emekli olmak pek çok sigortalı vatandaşın hayallerini süslüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, SGK, ilgili mevzuatlarında yer alan kurallara göre 3600 günden emekli olmak için sigorta giriş tarihi şartını yerine getiren kadın ve erkek çalışanların 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri vatandaşın ne zaman emekli olacağını yani hangi yaşta emekliliğe hak kazanacağını belirlemektedir. Peki, kimler erken emekli olacak? İşte detaylar. 1 milyon Bağ-Kur'lunun prim gün şartının SSK'lılar gibi 7200'e geçilmesi için çalışmalar sürerken, EYT'liler de beklenti içerisine girdi. Peki reform kapsamına hangi EYT'liler girecek? Kısmi emeklilik şartı da değişir mi? 5000 prim günü eşitliği torba tasarıda olur mu? İşte detayları. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT yasasıyla birlikte 5 milyona yakın kişiye emeklilik yolu açıldı. 8 Eylül 1999 ve öncesinde sigortalı olanlar ya da borçlanmayla başlangıcını bu tarihe çekenler prim ve yıl şartını tamamlamışsa emekli aylığına kavuşuyor. SSK kapsamında emekli olacakların sigorta başlangıç tarihine göre 5000 ile 5975 gün arasında primi tamamlaması gerekiyor. Bağkur'dan ve emekli sandığından emekli olacaklarda ise kadın ise 7200, erkek ise 9000 prim günü tamamlama şartı bulunuyor. 3600 gün ile nasıl emekli olunuyor? 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanların SSK'dan 3600, Bağkur'dan 5400 günle kısmi emeklilik imkanı da bulunuyor. Ancak burada yaş şartı devam ediyor. Yılın, primin ve kadın ise 50, erkek ise 55 yaşın tamamlandığı tarihe göre emeklilik yaşı kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşa kadar çıkıyor. Gözler reform yasasında. Hazırlığı yapılan Bağkur reformu, EYT'lileri heyecanlandırdı. Reform ile küçük esnaf ve çiftçilerin dahil olduğu 1 milyon Bağkurlu'nun prim gün şartının 9000'den 1 Ekim 2008'den sonra sigortalı olan SSK'lılar gibi 7200'e çekilmesi planlanıyor.